Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapmaya geldim. Alın niyetlerinizi canlarım benim. Hadi siz kahvelerinizi içerken ben de size güzel bir fal bakayım. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Niyet, dilek tutmuş muydunuz? Dilek tutmuşsanız tutmuş yani falımız. Fincanımız tutmuş. Hadi bakalım. Fazla gözyaşın yok, merak etme. Hmm, evet biraz sıkıntılarım var. Bak var ya nasıl bir şey çıkmış biliyor musun? Bak şöyle bir şöyle bir şey çıkmış. Yani böyle birbirini tutan bir şey var burada. Bak şurada. O birbirini tutan şey neyse belki bir e, kemik olabilir. Yani bir, bir sağlık problemi galiba. Bak resmen şöyle çıkmış. Şimdi var ya bir sağlık problemi galiba. Bununla ilgili biraz sıkıntı yaşıyorsun. Ve bu sıkıntından dolayı da bak şimdi böyle hani herkes seni geçiştiriyor falan ya, işte önemli değil, olur, ağrısı da olur bilmem ne gibi bir şeyler söylüyorlar belki sana. Ama bak burada birazcık sıkıntı var gibi görünüyor ve sen gittiğin zaman belki böyle bir film çekinirsin, bir şey çekersin. Orada ufak bir sıkıntı çıkacak yani ama sonrası aydınlık. Yani böyle erkenden gittiğinde belki de iyi bile olacak. Evet, etrafın temiz aydınlık çıkmış. Şurada bir böyle bir e, dudaklar çıkmış bakın arkadaşlar. Şimdi birisi var. Bu senin belki patronun olabilir, belki de iş arkadaşın olabilir. Aranızda bazı iletişimsizlikler var. Şimdi sen buna ak diyorsan o ona kara diyor. Onun fikrini birazcık e, değiştiremiyorsun çünkü inatlaşmayı seviyor. Evet, gene bu <laughs> günlerden bir gün, gene bir gün siz böyle inatlaşırken senin haklı olduğun ortaya çıkacak ve böyle birazcık aslında mahcup da olmuyor da e, çünkü böyle şeylerden hoşlanıyor. Bu sefer ama bak bu sefer sana her zaman böyle senin huzurunu bozacak laflar söylüyor ya, bu sefer sana çok güzel laflar söyleyecek. Hemen böyle ikili ikili görüşmelerim var. Şurada bir kalabalığa giriyorsun. Bak bu kalabalık var ya, bak görüyor musun? Ya bir böyle asker uğurlama gibi, birisinin belki bir asker uğurlama kalabalığına katılacaksın. Bence asker uğurlama gibi çünkü böyle birilerini hava, yani baksana böyle birini havaya atıyorlar gibi sanki. Orada resimler falan çekinenler çıkmış, böyle bayağı kalabalık. Hemen burada da <clears throat> bak şurada e, sanki bir masa başında oturmuşsun, bir şeyler yapıyorsun. Böyle bir şeylerle uğraşır gibi çıkmışsın. E, böyle oldukça e, yaptığın iş neyse ona o kadar konsantre olmuşsun ki hemen böyle o anda orada sana bir haber geliyor. Bir telefon görüşmesi yapacaksın. Ve bu telefon görüşmesine bak sen böyle işine yoğunlaşmışsın falan. Çok böyle muhteşem bir iş teklifi alacaksın. Bak burada bir anahtar deliği çıkmış ve bu iş teklifi, bu aldığın iş teklifi neyse bu da ne zaman biliyor musunuz? Hemen yakında böyle. Hemen böyle bir hafta içinde sanki.
Ve bu aldığın iş teklifi, bak burada anahtar çıkmış ya, sana öyle muhteşem kapılar aralayacak ki bu aldığın iş teklifi. Bu eski ayrıldığın, böyle sürekli inatlaştığın falan biri var demiştim ya. Oradan ayrılacaksın ve o kişi seni çok arayacak. Ama böyle tabii ki sen de kendine yapılanları unutmadığın için bilmiyorum, geri döner misin acaba? Hemen burada uzun boylu zayıf bir erkek çıkmış. Biraz böyle üzgün gibi. Şurada sen duruyorsun. Bak sen böyle sanki böyle yeni çalışacağın ortam böyle biraz kalabalık gibi. Sanki orada böyle bayanlar, erkekler bayağı kalabalık bir ortam gibi görünüyor. Sen burada birileriyle tanışacaksın ve bu yeni girdiğin işte <laughs> güzel bir kısmet bulabilirsin kendine. Hem eş hem iş gibi bak. Şu senin muradın. Çok güzel muradın var. Muradına ereceksin. Burada bir artık bazı konulardan dolayı böyle hayallerin, ümitlerin falan hepsi böyle yani başka türlü sıkıntıların var. Belki oraya odaklanamıyorsun. Burada kurumuş bir ağacın var ama ağacın böyle yeniden yeşeriyor, merak etme. Birisiyle bir tartışma ortamına giriyorsun. Bak böyle bir laf tartışması. Karşındaki bir bayan. Ee, böyle oldukça hararetli bir tartışma yaşayabilirsiniz. Sanki böyle ip, ipler kopma noktasına kadar gelecek gibi. Ama düzelir, merak etme. Çok da fazla bir şey söyleme yani. Şurada benimkiler gene başladı. Şurada bir sincap gibi bir şey çıkmış. Bazı şanslı durumlarla e, karşılaşabilirsin. İş konularında çok kısmetli çıkmışsın. Şansın, bahtın açılıyor. Şurada birisi var. Bak kucağında böyle valiz gibi. Bak şu. Kucağında böyle valiz gibi, çanta gibi bir şey var. Hanenize doğru gelen biri var. Bu bir bayan. Şurada biri daha çıkmış. Bak şurada bir anahtar var. Bir şey sahibi olabilirsin yakın zamanda. Ee, evet. Yakında güzel şeyler olmaya başlayacak. Sıkıntılı zamanları falan geçip gidecek. Şşş. Ve inşallah güzellikler gelmeye başlıyor senin için. Sen gitme gel. Gel sen gitme gel. Gel. Gel gitme gel. Evet biraz da tabağımıza bakalım. Bunlar da işte böyle manyak. Sürekli böyle kavga ediyorlar. İki tanesi var. Hiç anlaşamıyorlar birbirlerine. Bir de kardeşler birbirlerinden nefret ediyorlar. Bakın şimdi sıkıntılarımız, burada çok sıkıntımız vardı falan ya bak. Siz böyle bir e, belki bir doktor ziyareti gibi bir şey yapabilirsiniz. Bu, ve bu gittiğinizde bak o gittiğiniz doktorun yüzünü görüyor musun? Böyle allak bullak olmuş yüzü, böyle şaşkınlık içinde. Ama kötü yönde değil, merak etme. İnşallah iyi yönde, bak temiz aydınlık çıkmış. Ee, hemen böyle zaten sıkıntıların böyle akıp akıp gidiyor. Bak temizlik aydınlık var burada. Bak şu <laughs> şuradaki paralarını gördün mü? Üçgen oluşturmuşlar bak.
Göstereyim mi size bak. Gördünüz mü? Hemen burada bir e, hayallerin, bazı güzel hayallerin var ve bunları gerçekleştirmeye başlayacaksın. Çok az zaman kalmış. Şimdi böyle sıkıntılı durumlarını falan atlatıyorsun. Zaten böyle güzel iş kısmetleri, iş teklifleri alacaksın. Bak burada M ya da H harfi çıkmış. Sanki böyle burada iri yarı ama kısa boylu bir erkek var. Bu erkeğin kafasında bir telefon var. Yani böyle e, şimdi bunun kafası bir telefon ve onun kafasının üstünde sen varsın. Sanki böyle sana bir telefon, sana işte telefon etmek istiyor gibi, sana bir haber göndermek istiyor gibi ve bu e, ikinizin arasında da bir at çıkmış. Bu haber sana gelecek, merak etme. O kimse artık böyle cesaretini toplayıp o haberi gönderecek sana. Sana bir iş teklifi gibi bir şey olabilir bu. Girdiğin yer bak, gideceksin ve çalıştığın yer burası kalabalık, görüyor musun? Bak kızlı erkekli, yani böyle çok güzel bir ortam, çok seveceksin sen burayı. Böyle eğlenmeler, gülmeler. Çünkü sen böyle çalıştığın yerde tek başına çalışıyormuşsun, bunalmışsın da. Kalabalık ortamda çok güzel olacak senin için. Yeni çevre edineceksin. Bak böyle yeni insanlarla tanışacaksın. Böyle sanki etrafındaki insanlardan çok farklı insanlar bunlar. Ve bu e, böyle senin için bir değişik bir kapı açacak sana. Ve böyle bunlar e, çok hoşuna gidecek bu insanlar. Bakar mısın? Bak şurada uzun boylu bir bayan var. Şurada daha kısa boylu. İşte bayağı güzel bir grup yani bu. Bak aydınlık, temiz çıkmış. Sıkıntılar gidiyor. Uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Peş peşe aldığın haberler var. Bak böyle var ya, bir ev konusuyla ilgili bak burada kocaman bir inşaat alanı var ama çok büyük. Yani böyle hani şöyle değil, bir işte bir ne bileyim bir gecekondum var orayı verdin de oraya bina yapılacak gibi değil. Bak çok büyük. Burayla ilgili bak bu bu üçgeni gördün mü? Şans. Burayla ilgili çok büyük bir şans yakalıyorsun. Sanki bura, buradan hani belki böyle bir yer vardır, burada bir evin vardır. Birileri seni bulup böyle güzel bir teklifte bulunacaklar. Çok güzel. Yani böyle reddedilemeyecek kadar güzel bir teklif bu. Bununla ilgili bazı gelişmeler var. Hani belki bir inşaat başlayacaktır. Ee, ama inşaat başlamadan işte hissenizi bize satın falan filan gibi böyle bir şeylerle karşılaşabilirsiniz. Ee, ne bileyim bir güzel olacak gibi ama bilemedim yani. Haberler geliyor bak. İşte burada asker uğurlaması gibi bir kalabalık gene çıkmış bak burada. Güzel bir kalabalığa gireceksin. Eğlenceli bir kalabalık bu.
Şurada <laughs> uzun boylu, uzun boylu bir adam çıkmış bak. Sanki bir şeyleri düzeltmeye çalışır gibi. Şimdi bugüne kadar ufak tefek yanlışları oldu sana. Ufak tefek yanlışlar yaptı. Sen böyle, bu senin şimdiki patronu olabilir. Ufak tefek yanlışlar yaptı sana. Fakat senin gidici olduğunu anlayınca böyle bir e, seni geri çekebilmek için bir şey, bir çabaların içine girecek. Öyle görünmüş. Senin için hayırlısı neyse o olsun. Yani ikisi de hayırlı senin için ama sen bilirsin. Burada zaten bir e, böyle bir deniz atını yakalamışsın kuyruğundan. Şansın, bahtın güzel. Her şey senin için. Bak şurada bıyıklı, bak bıyıkları, böyle hafif kirli sakallı genç bir erkek çıkmış. E, bu erkek kimse, şimdi bununla ilgili bir haber geliyor hemen böyle. Hemen şu anda bile sanki gelebilir. Ee, şimdi sen bu böyle nasıl bir haber biliyor musun? Belki bir üzüntüsünü seninle paylaşacak olabilir. Onunla ilgili bir haber bu. E sen de böyle bunun adına üzüleceksin ama aslında çok da sıkıntılı bir durum yok yani. O artık o neyse o haber, ona söylenilen kadar kötü bir durum yok ortada. E, sıkıntı yok yani. O da belki de anlaşılacak. E, daha sonraki mutluluğunu seninle paylaşacak diyeyim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sokak hayvanlarına da bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.